Selamlar millet. Nasılsınız? Ee, ben iyiyim. Şimdi kursa gidiyorum. Ee, bugün kızlar bize geliyor. Geçen hafta Elif'lerdeydik. İşte ondan önceki hafta kimdeydik bilmiyorum. Sena'daydık herhalde. Bu hafta da artık bendeyiz. Ee, o yüzden birkaç böyle hazırlık falan yaptım. Dünden yapmış olduklarım var. Bugün yapacak e, olduklarım var. Kursa gideyim, geleyim. Yarım kalan her şeyi birlikte yapacağız. Ee, sonra da artık kızları ağırlarız. Onlar da saat bir buçuk gibi falan gelecekler. Ee, böyle. Şunu da şöyle alayım. Bir de çantamı alayım. Okey. Çantam da böyle. Hadi çıkalım, geç kaldık. Şimdi çıktım. Bu arada bizim bisikletten hala haber yok. Ee, Belçika'da olup da başına böyle bir iş, böyle bir durum gelmiş arkadaşlarım bana yazabilir mi acaba? Yani polise gittik, bildiri yaptık, polisten dönüş yok. Ee, tatsız bir durum yani. Ben şey diye düşünmüştüm, birkaç gün içerisinde hani bir en azından video kaydı, bir kamera kaydı falan izlerler diye düşünmüştüm. Fakat hiçbir dönüş yok. O yüzden iyice umudumuzu kaybettik yani. Neyse. Evet, şimdi kızlar gitti. Bayağı oluyor aslında gideli <laughs> Sezer. Bayağı oluyor gideli. Ee, sofrayı çekebilmişimdir umarım. Birkaç video aldım ama onları da eklerim şimdi. Çok keyifli geçti bugün. Çok hızlı geçti. Bu kız günlerine bayılıyorum. Ee, gelirken şöyle bir el kremi, oje, el bakım bir şey getirmiş Elif. Şöyle çikolata getirmiş. Bir tane de ev kokusu getirmiş. Çok güzel, çok tatlı, böyle Noel ağaçlı televizyonun önünde. Şimdi onu şey yapamadım. Herkes bir şeyler getirmişti ya. Çok tatlılar. Hepsini çok seviyorum. Ee, bugünümüz de böyle bitti. Bir haftanın başını bitirmiş olduk. Şimdi
Diğer günler düşünsün.
diğer günler düşünsün ne yapacağımızı. Yarın hiçbir planım yok. Ee, ama ekleyeceğim bir şeyler. Belki Volvo'ya gideriz yarın. Yarın ola hayrola.
Günaydınlar. Ay ağzıma naneli şeker atmıştım. Havada buz gibi var ya, içim dondu şu an. Neyse. Ee, üç gündür Belçika'da grev var demiştim şurada. Arkamda da öğrenciler grev yapıyor. Hem de okulun önünde. <laughs> Köpeklerini de getirmişler. Bir başlık takmışlar grevle ilgili. Öğrenciler ve profesörleri bilmem bir şey yapın yazmışlar ama anlayamadım. Şimdi de bu kurulan oyun yerlerinin önünden geçiyorum. Yola çıkmış burada. Aa, ay böyle elim dondu. Bisikletimiz çalınmasaydı ben de bisikletle giderdim kursa. Sinir. Ben şimdi kurstan çıktım, koştur koştur eve gidiyorum. O kadar mutluyum ki. O kadar o kadar sevindiğim bir haber aldım ki şu an. Ya Seda ve Gülşah. Size bayılıyorum, bitiyorum size ya. Neyse, nazar değmesin, şimdi demeyeyim. Günaydınlar millet. Dün ne yaşadık biz ya? Dün ben bütün gün uyudum. Güya sizle kurstan çıkıp bir yerlere gidip bir şeyler yapacaktık. Eve geldikten sonra üzerime bir ağırlık çök. Çök yani resmen. Asla yerimden kalkamadım. Bütün gün uyudum. Ee, çünkü günlerin vermiş olduğu yorgunluk. Yani Türkiye'den geleli bir ay oluyor. Herhalde bir ayın hangi günü kaç güne evde durdum bilmiyorum. Hiç duramadım. Ve her sabah saat yedi buçukta kalkmak çok yordu, yoruyor. Kursa gidiyorum, geliyorum falan. Ardından tekrar koştur koştur ev işi ya da işte marketse market. Böyle evde durduğum gün çok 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 azdı. Ee, devamlı bir böyle hazırlık halindeydim. Hafta sonu da çok fazla evde duramadım. Bir geçen pazar evdeydim. Onda da ertesi gün misafirlerim gelecek diye evi temizledim. Öyle yani ev hanımlığı zor. Bu tarafa geçecek olanlar, ev hanımlığına geçecek, hayatın bu bölümüne geçecek olanlar çok iyi düşünsünler. Çalışma hayatını özledim yani. Zor birazcık.
Çalışmayı gerçekten özledim ya. O kadar istiyorum ki şöyle normal giyineyim. Devamlı pijama ve ev halindeyim. Şöyle istiyorum ki giyineyim ve işime gideyim. Birileri benden bir şey beklesin. Bir iş yani bir görev beklesin. Burada da birileri bir şey bekliyor benden ama ev işi. Çok sıkıcı. <laughs> Neyse. Şu siyah üzüm çekirdeğine tekrardan geri döndüm. Ee, bunu artık bir bitireyim. Kan yapması için almıştım. Yakın zamanda tekrardan bir kan vermeyi düşünüyorum. O yüzden bunu tekrardan şöyle sabah akşam bir içmeye başlayacağım. Ee, hem de değerlerime bir bakarız. Bir bakayım, altı yedi ay olmuş mudur? altı yedi ay önce bir aldırmıştım kan değeri. Onunla bir kıyaslamak için kullanmaya devam ediyorum. Bununla bir kullandığım şeyler de var. Onları da gösteririm size. Gece yatmadan içiyorum onları da. Akgünlük sakızı, işte kara halile gibi bitkisel, e, şeyler. Bilmiyorum ne kadar inanıyorsunuz ama ben bayağı inanıyorum. Şimdi sabah geldiğimiz yolları geri dönüyoruz. Çıktım kurstan. Ee, bugün geç gittiğimi düşünüyordum ama hoca da geç gelmiş. Es geçemiyorum hiçbir konuyu yani. Her şeyi, her şeyi sil baştan görüyoruz. Neyse, şimdi eve geçiyorum. Sezer beni bekliyor. Ee, yemeğimizi yer, sonra da konsolosluğa gideriz artık vizeyi almaya. Aslında bize vize maili geçen hafta gelmiş. Ben okumadım, Sezer okumuştu. O da yani yanlış anlamış, hani vize yola çıktı şeklinde anlamış. Halbuki vize ulaşmış yani. Şimdi o yüzden bugün onu almaya gideceğiz. Aynı şekilde annemin yine vize başvurusu var. Bir yıl doldu. Onun bir yıllık bir vizesi vardı. Ah, bu cuma günü de yani iki gün sonra da annemin vize başvurusu var. Onun dosyalarını tamamlamaya çalışıyorum. Onun haricinde böyle. Yarın da İngilizceden bir test var. Test sınavıymış yani. Hava yine soğumuş. Üf. Evet, şimdi çıktık millet. Vize firmasından aldık pasaportlarımızı. Türk pasaportuna altı ay vize veren koca yürekli İngiltere. <laughs> altı aylık vermişler. Hem de altı ay gittiğinizde altı ay boyu yüz seksen gün boyu kalmalı bir şekilde vermişler yani. Güzel. Christmas'ta Londra'dayız.
First Christmas gift.
Yemekler yendi, göbüşler doyduysa şimdi bir kargo hediyemiz varmış kocam tarafından. Kargo açılışıma hoş geldiniz.
Bir yerden para geldi.
<laughs> Bir yerden para gelmiş bize. Ay gidiyordu. Bu arada bendeki emektar AirPod bu. Ve ben bunun içinden bir tanesini kaybettim. Bayağı da oluyor yani. Bir buçuk yıl falan oluyor herhalde kaybedeli. Ee, aynen. Sezer'de bayağı evlenmeden önceydi. Kaybettim ve bayağı da kullandım kaybettikten sonra aslında. Çünkü ben hep tek kulak takıyorum. Böyle bir alışkanlığım var iş yerinden kalma yani. Bunu çalışırken de hep tek kulağımda takılıydı. Biri arayınca tık tık falan. Bayağı da işime yaramıştı. Bunu da şimdi eski telefonumun yanına koyarım artık. Onlar kavuştular. Eski ikili geri kavuştu. Ben şimdi çıktım. Sınavımdan da çıktım. Ee, yani işte iyiydi. Normal. Bizim seviyemizde bir sınavdı olması gerektiği gibi. Bir iki soruyu karıştırmış olabilirim. Soru cümlelerinde aklım birazcık karışıyor. Bir de bir soruyu birden fazla okuyunca doğrusunu da şaşırıyorsunuz. Sakın sınavlarda öyle. <laughs> Ben her sınavda yaptığım için birden fazlasını birden kez, birden fazla kez, ay Türkçem de gitti. Birden fazla kez okuduğum için aa diyorum, do you do, do you doing any nereye gelecek, do nereye gelecek falan böyle bir karışıyor. O yüzden ee, neyse olan oldu, verdim kağıdı, çok düşünmedim üzerine. Bu bir ara sınavdı. Bakayım. Sanıyorum ki iki hafta sonra da e, şey var. Gerçek sınav var. Geçtik mi kaldık mı onu göreceğiz. Hadi bakalım, eve gidiyorum şimdi. Havada böyle bir iğrenç çiseliyor, yağmurlu gibi falan.
Part iki. Normalde benim de şu anda kocamla bir Fransızca gitmem lazım. Ama ben evimin hanımı olmayı seçtim. <laughs> Bir de İngilizceyi tercih ettim. Gelin size şu havayı göstereyim. Saat tam beş. Çalın kapımızı.
Beşi beş geçiyor.
beşi beş geçiyor. Buyurun. Yani resmen bonne nuit. Bonne nuit size.
Yani İstanbul'da kalkamam sonra.
Ay kızım minikliğe bak. Gözükmüyor bir kadar. <laughs> Bunlar çok minik yürüyor. Bizim Deruş kocaman. Bunun yanında değil mi?
Yürüyünce.
<laughs> Aklıma geçen sene geldi ya. Yaklaşık bir yıl önce. Ocak yedide ilk dersimize gitmiştik, Fransızca dersimize ve böyleydi hava. Yağmurlu, çamurlu, karlı marlı. Ve o zaman da vlog çekmiştim. O vloglarımı izlemeyenleri geçen seneye davet ediyorum. Lütfen onları da izleyin. Klik koyayım buralara bir yere o videoları. Ee, onun haricinde ben derse gitmiyorum şu anda. Ee, azıcık erken çıktık evden. Sezer'le bir markete uğrayacağız. Marketten sonra kocişim beni evime teslim edecek. Kargo teslimi. Sonrasında da kendi derse devam edecek. Çok trafik. Her yer trafik. Göstereyim size.
Seyyar satacağım.
Alışverişimizi yaptık. Kutumuza koyduk. Poşet almayı unutmuşuz. Ee, şimdi eve gidiyoruz. Ya şu Carrefour'daki. Carrefour'dan bu kadar şikayet edip de yine ders seferinde Carrefour'a gelen herhalde bir ben yokumdur. Bir üçüncü Dünya Savaşı varmış gibi herkesin koştur koştur her şeyi bitirmesine Carrefour'da. Ay bir dakika. Aşırı sinir oluyorum. Aşırı sinir oluyorum. Yani ne alıyorsunuz mesela, hani ekmek yok, su yok. Ne yapıyorsunuz bu kadar şeyi alıp ne yapıyorsunuz? Bunu sormak istiyorum Fransızlara ve Belçikalılara. Başka da soracağım bir şey yok. Teşekkür ederim.
Yoğurt var, ekmek var.
Ne bakıyorsun? Yoğurt var, ekmek var.
Ha.
<laughs> Ay işte benim pıtırcıklar. İkinci öğretime kalmışlar.